Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyuru yapacağım. Kanalımızın %75'i videoyu izleyip kanala abone olmayı unutuyor. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sizlere Discord adresimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu da benim Discord adresim. Discord adresime gelip benimle sohbet edebilir ve duyurulardan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Hepinizi Discord adresime de bekliyorum. Haydi videoya geçelim. Öldüm oğlum, ne yapıyorsun? Abi bir full şarj vardı, bir de şey attım. Nasıl ölmüyor bu adam? Abi bu adam ölmüyor ya.
Lan var ya. Ay.
MP5 sesleri geliyordu. Gidelim bir bakalım. Base var ya 10 numara oluyor ama. MP5 sesleri geliyordu buradan bir yerden ya. İki defa daha sıksalar da var.
Berat abi trene falan hiç gittin mi?
Yok. Öyle trene falan.
Abi botlar var biliyor musun trende? Trende botlar var. Tren normal şey.
Hangi trende? Metroda.
Tren istasyon. İstasyon hayır. Bot.
Şaka yapıyorsun.
Evet botlar var. Ben de kutlamaya gittim. Geçen seviyede öldüm.
Sessiz ol abi.
3 tane bot çıkıyor.
Adam geliyor. Arkamda.
Yes.
Ah! Öldü. 20 can.
Neyi var?
Sessiz. MP5. Arkadaşı olabilir. Surat. Arkadaşı var bak.
Neyle?
MP5. 20 canım kaldı. Headshot body ona da. Düştüm o da. O da düştü.
Güzel. 2 F5.
Bunun SMG'si varmış. Aldım birini. Ah, oyun dondu. Hah. Ah! Abi oyun dondu. Havada öldüm baktan. Abi şaka mısın ya?
Kere. Baktan olduğuna emin misin değil mi?
Evet evet. Abi hayır ya.
İnşallah baktandır.
Kaydı var, göstereceğim. Abi hayır lütfen ya. İkisini de aldım, gitmem lazım. Orayı benim almam lazım. Ne olur Allah'ım. Abi hayır ya, adam gitti ya. Oğlum. Ya FPS drop'una var ya senin ya. Sırf FPS drop'tan dolayı öldüm ha. Adam gitti şimdi. Ya adalet mi bu ya? Yok ya. Hah, orada ikisi de orada şimdi. Adalet mi bu ya?
Hayda ölüyorum 30 can.
Ya adalet mi bu ya? Neyse, sağlık olsun.